Dinleme yöntem ve tekniklerinden birincisi arkadaşlar katılımlı dinleme. Dinleme sırasında zihinde oluşan soruların konuşmacıya sorulması amaçlanır. Konuşmacı ile göz teması kurmak bir katılımlı dinlemeye örnektir. Konuşanın söylediklerini geri yansıtmamız da bir katılımlı dinlemeye örnektir arkadaşlar. Katılımsız dinleme, öğrencilerin dinledikleri üzerine düşünmelerini sağlayarak zihinsel faaliyetlerini etkin kılmak amaçlanır. Kim, ne, nereye, ne zaman, nasıl sorularına cevap aranır. Yaratıcı dinleme. Dinlediklerinin yorumlaması ve yeni fikirler üretmesi amaçlanır. Katılımsız dinleme yapılarak yeni düşünceler üretilebilir. Katılımlı dinleme yapılarak da konuşmacının sözlerinden üretilen düşünce ve hayaller ifade edilir. Ve son olarak seçici dinleme. İlgi ve ihtiyacı yönelik olanlar seçilir. Sorulara cevap bulmaları istenilir. Sorular önce de verilebilir. Sadece bazı kısımlar dikkate alınır. Karşılıklı konuşmalar buna bir örnektir.